Kolay gelsin. Öncelikle bir ricam var. Soru soracak olan kişiler isimlerini ve kurumlarını söylerlerse çok sevinirim. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Evet, bugün maç öncesi tabii ki hedeflerimiz kendi seyircimiz önünde 3 puan almaktı. Maça da bu coşkuyla başladık aslında. Maçın büyük bir bölümünde maçı kazanacak belki çok net pozisyonları, Galatasaray seviyesindeki pozisyonları yakalamasak da rakibimizin de çok kalemize gelmediği, bizim baskın oynadığımız, rakip yarı sahada oynadığımız, rakibin kapandığı, maçtan önceki düşündüğümüz gibi sadece savunma anlamında bize iyi bir savunma yapacak bir takım vardı. Bununla ilgili daha iyi şeyler yapabilirdik aslında. Yani benim üzüldüğüm tabii ki bireysel performanslar tabii kendi takımımızın, kendi kalitemizin altındaydı. Onun yanında 3. bölgeye geçtiğimizde, özellikle kanatlardan 3. bölgeye girdiğimizde daha kaliteli işler yapabilirdik. Burada bu kaliteyi ortaya koyamadık. Daha net pozisyonları yakalayabilirdik. Oyuna hükmetsek de, rakip yarı sahada oynasak da, rakibin gol atamayacağı gibi bir maç gitse de bir bireysel hatayla da maçı kaybettik. Bu tabii ki bu tür maçlar olacak, erken olması. Bizim tabii ki lige iyi başladığımız bir seneydi. Kazanarak başladığımız bir seneydi. Bugün bunu arttırmak istiyorduk. Ama final olarak bugün maçın sonunda baktığımızda iyi mücadele eden bir Giresunspor vardı. Bizim de bir hatamızla maçı kazandılar. Onları tebrik etmekten başka bir şey yapamayacağım. Kendimiz için de tabii ki en kötü performansımız olarak belki bireysel performanslar anlamında, yani mücadele vardı, baskı vardı, rakipten hep topu geri aldık. Bu kaliteyi ortaya koyduk ama üretme anlamında bizim daha çok üretmemiz gerekirdi. Yani sadece burada rakip kaleyi bulan iki tane şutumuz var. 14 şutun ikisi kaleyi bulmuş. Onun dışında 35-36 orta gözüküyor. Yani buradaki orta kalitemiz çok kötüydü. Bu da bize sonucu getirmedi belki de.
Serdar Bey, buyurun.
A Spor Serdar Kelleci. Geçmiş olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Hani bizim anladığımız kadarıyla kenar bekleri biraz daha çizgiye konumlandırıp rakibi genişletmeyi hedeflediniz. Aslında Patrick Van Aanholt'u da 2-3 kere topla buluşturdunuz. Burada problem oyuncuların final yapamaması mıydı yoksa atak tazeleyemediniz sonrasında? Çünkü stoperlerin biraz belki arkada kaldı. 35 metrelere takım boyunun çıktığı bir dönem izledik ve orada Galatasaray atak tazelemedi. Bu problem o kaotik ortam oyuncunun final yapamaması mıydı genel olarak beklerin ya da takım boyunun uzaması mıydı?
Yani orada özellikle orta kalitemiz çok düşüktü. Yani gittik oraya. Orta kalitemizin düşük olması bize tabii ki Belki nasıl söyleyeyim, bazen yani rakibin müdahalesinden çok bomboş topları dışarı attığımız da oldu. O yüzden orta kalitemizin düşmesi, rakibin oraları bize açması aslında, bizim de oralara doğru gitmemiz. Ama orada arkadaşlarımızı buluşturamadık. O yüzden özellikle ben ikinci yarıya belki Gomis'le başlama nedenlerimden biri de bir ikinci forveti ceza sahası içerisine sokmak. Çünkü oralara gidiyoruz. Bir ikinci forveti sokarsak orada oyunu da oyuncuları da daha net buluştururuz ama bu da çok gerçekleşmedi. Dediğim gibi yani bireysel olarak da herkes kendi kalitesinin altında kaldı. Bu da bize sonuç getirmedi ama burada yani takım boyu, yani rakibe zaten çok fazla bizim sahamıza gelme ihtimali, kendi kalemize gelme ihtimali çok az verdik ama bunun yanında dediğim gibi bizim daha çok üretmemiz gerekiyordu.
Emrah Bey.
Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Hocam ikinci yarının başında 4-4-2'ye dönmenizle alakalı bir soru soracaktım ama siz onu değindiniz.
Evet.
Yine açmak ister misiniz? Bir de yerli rotasyonunda sanırım bu sezon bir sorun yaşayacakmış gibi gözüküyor. Çünkü Yunus, Kerem ve Abdülkerim sonrasında diğer oyunculardan çok fazla katkı alamadığınızı düşünüyorum. Transfer politikanızda yerli, kaliteli yerliye yönelecek misiniz?
Yani yerli sorunu şu anda herhalde herkesin ortak sorunu. Yani yerli oyuncu bulmak zor. Tabii üst seviye, yani elit yerli oyuncu da sıkıntılarımız var. Genel ülke futbolu olarak var. Üç Türk kuralı da yani her takımı zorluyor. Yani her hocayı zorluyor. Burada tabii ki bir sürü şey düşünmeniz gerekiyor. Yani oyuncu değişikliği yaparken bile bunları düşünmeniz gerekiyor. Bazen bir Türk bir yabancı birlikte sokuyorsunuz. Gerçekten belki yani hepimizin tartıştığı, hepimizin neden olduğunu bilmediği bir kural var ortada ve bu kuraldan dolayı şimdi oyuncu almak istiyorsunuz. Yurt dışında bir takıma gidip Türk oyuncu almak istediniz mi size 7-8 milyon euro paralar çekiyorlar. Yani burada ekstra kulüplerin yerli oyuncu için harcadığı paralar var. O yüzden yerli sorunu var. Yani çok net de kimse bu anlamda, yani orada 7 tane çok iyi yerli elit oyuncu var, getirip oynatalım da diyemiyorsunuz. Şu anda orada çok fazla